Fikir fikir etme. Dur.
Neymiş ya?
Böyle uçağın en başında atlayacağız mesela. Atlamalık bir yer mesela. Atladınız.
Hı hı.
Ben de atlayacağım ama havada paraşüt atacağım. Siz aşağıya lootlarken ben de havada döneceğim böyle paraşütle.
Hı.
Sonra drop alacağım.
Ya çok uzağa atarsa? Gidip tam ortasına atlaman lazım senin.
Ve alırız. Süzülürüz.
Öyle yapıyorduk ya.
Hmm, doğru.
Döndü.
Yani bir, iki, üç,
Ee, bazıları dön, hepsi dönüyor.
üç, dört döndüler.
Döndü döndü. Hepsi döndü. Nereye verdi?
Military.
Risk alıp ara e-spora inecektim de vazgeçtim, bilmedim.
Evet.
E, he. Circle'a bak. Allah'ım çıldıracağım ya.
Adamlar da tüm arabaları aldı büyük ihtimal.
Arabaya binme sesi gelmedi ki.
Adam gidiyor arabayla. Nasıl gelmedi?
Ben duymadım. Oyna bir dört yüz on altı ya.
Küfür ediyordum, vazgeçtim. Ağzımdan döndü küfür. Allah kahretsin o silahı ya. Sanki şey uzun sıkıyorum da adamlara. Adamlara vuruyorum, geri geliyorlar kanka. O kadar saçmalık bir şey ya.
Aa, garajda Toros'umuz var.
Biri boğularak canlı.
Bu üç, üç tane eve de baktım mı Can?
Yok.
Oğlum öyle bir loot yapılmaz ya.
Tabii.
E gideceksin internet kafeden kiralık P U B G hesabıyla oynardın.
yüz altmış iki.
E G D.
Bora M iki yüz kırk dokuz var, oynayacağım.
Daralıyorum.
Mini görürseniz alın.
Kanka benim gözüm görmüyor onlar <laughs> artık. Ama görsem söylerim gene de.
Senin gözler gidik ya. Adamın yanından adam tırmanıyor, evinin içine giriyor. <laughs>
Mini var burada.
Ben de sanıyorum ki gördü, şey yapıyor, arkasından dolanacak.
Ee, dört tane kompare var üstünde.
Aa, burada teknemiz var. Burada tek teknemiz var. Tekneyle gidelim mi?
Onur sana bırakıyorum cevabı. Sana bırakıyorum küfürü. <laughs> Cevap değil o.
Noktaya koydum. Ona halledersin. İkinci sıkamadım yani.
Burada da mini var bir tane. Beyler benim silahım yok ya. Parça var sadece çantamda.
Alır.
Burada üç tane kit var yan yana.
Beril var burada Borik.
Alayım onu bari. A K varmış.
Mermi var mı? Ha.
Flash hider ağrı attım yere.
Kompu vereceksin.
Vereceğim vereceğim. Ee, uzatılmış istiyorsunuz mu?
Evet. Yok. Yani çok acil.
Evet.
Olur. Neyse Beril'e geç.
Hadi gidelim.
İkiyi takarız. Şuradan bir yedi altmış iki bakayım biraz.
Ya çantam biri hiçbir şey alamıyorum gene ya.
Silahların ne?
Sadece A K.
S K S vardı burada. Ee, arabamız var mı?
Araba Toros vardı şeyde.
Ha, garajda Toros var.
Hı.
İleride yolda da buluruz bir iki tane.
Ne diyorsunuz benim şey işine? Gemi işine.
Burayı lootlamamışlar. Kanka. Şu üç tane turuncu bina var ya yan yan yana.
E tamam.
İki, iki katlı.
Neyse S L R buldum, hadi bununla oynayayım.
Ortadakindeydi galiba.
Üşendim git.
Şunları alsana, ben mermi çekeceğim. Arabanın şoför koltuğunun yanına attım. Bizim adam alacak mecbur. Al. Bir otuz kırk yedi altmış iki çıkarsa tamam ben ya.
Red Dot'um yok ya.
Ha çıktı.
Gel ben sana atayım güzel kardeşim benim.
Yok oğlum senin ne var ki?
Tamam, holon molon yok mu?
Aa burada var Red Dot. Al.
Alsana üstüne. Sana şey mi lazım? yedi altmış iki mi lazım?
Tamam ben tamamım şu an tamam. Smoke'um yok sadece. Gel. Gaz geldi gidelim.
Hadi let's go.
Come on.
Baba zıplayıp şeye falan takılıyor.
beş yüz.
Sıkmasınlar bize buradan. Dikkat.
Ee, bende şey var. Plakayda sniper.
Araba yok mu ya? Sağa sola bir bak.
Solda vardı. Solda solda vardı. Sol yolda.
Aldılar onları yirmi beş. Gerçi bunlar yanında geçecek.
Ya. Aa solda işte.
Ve almamışlar. Ben dedim ama bunu aldılar diye.
Uaz'ı aldılar galiba. Bir tane arabaya bindiler duydum yani.
Oha oha iki arabanın arasında kaldım.
Yo ben vurdum götüne bilerek.
Ya neyse medkit basıyorum. Motor?
Ha motor.
Motor.
Bas mermiyi.
Bu bizim adam A F K mı ya? A F K bizim adam.
Helal.
Ez onu lan. He, helal olsun sana. Ya bizim adam kafasını çıkartmış.
Al sana drive by. Al sana drive by. Yat aşağı.
Motorluyu mu vurdum?
Hayır, arabalıyım.
O boş o araba. Boş can.
Lan boş, <laughs> boşmuş. Nerede bu?
Motorlu var bir de. Neyse gidiyorum ya.
Tamam, ben de tarıyorum tarıyorum niye buradan çıkmıyor diyor. Kanka benim çok tuvaletim geldi. <laughs> Oy. İftarda çok yedim. <laughs> Kanka.
<laughs> Tuvaletin gelmiş gibi davranmıyorsun da götten yiyormuş gibi ses çıkarıyorsun.
Kanka bu.
Ben onu anlayamıyorum işte.
Kanka.
İşe oğlum. Boku mu geldi?
İşe evet büyük geldi.
Ay.
Bir saniye.
<laughs> Onun, onun ne ya?
Bir dur. Bir sus.
Geldiğinde.
Ha, dibimde adam yürüyor, duymuyorum sesinden. Var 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 var.
Kanka motorlu vardı orada, ona dikkat ha.
Yak ya. O göt korkusuyla.
Yok yok.
Sonra önümüzde araba var. Solda gördün mü Toros? Sağ, sol. Hı. Spam.
Tam spam.
Allah Allah.
Keşke gemiye bineydik. Şey e, sahile gidelim.
Hadi sahile binin arabaya.
Come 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 come.
Ben
Yetişirsin ya. Bizi bulana kadar zaten. Şeye binelim şuradan.
Bora sahile gidelim.
Gerçi diğer tarafa gideceğim. Yetişirsin kanka ya. Sahile, sahile. Aa var bu.
İkinci bir bot var mı Onur için?
Göremiyorum.
gibi
Sen nasıl geleceksin oğlum?
köprüden.
O ne? Arkamda.
Ne?
Daha.
Can görüşürüz.
Gel Okan.
Adamların gemisiymiş kanka.
Binin kaçın.
<laughs> Kaçtık da can, can kaldı.
Ben nasıl? Can da içinde. Ee,
Ben kaçtım da.
Ben tek kaldım.
Can arabada mı?
Bizim adam da binemedi. Bizim adam suda.
Alamadım. Alamadım bizimkini ya. Come swim me. Aha geldi bizim adam aldım. Come on. Yo Bora botla kaçtı biz.
Adam yüzüyor lan. Ad Ay ağzına sıçayım. Adam benim çıkacağım yere çıkıyor yüzerek ya.
We need gasoline. Ha change. Yani. Vallahi köprüyü deneyeceğim ben mecburi.
Kanka o köprünün orası var ya. Bir dolu.
Ben gazın içindeki köprüden geçeceğim ya. Hiç uğraşamam.
Kanka orası bir dolu var ya köprünün orası. İmkanı yok oradan geçmenin.
Gazın içindeki köprü mü?
Evet evet. Yok yok.
Ben gazın içinden
Come on.
Küçük köprü.
geçeceğim.
Arkama bot kurdu ya. Ben öyle.
Drink enerji. Motorla gidiyorum, risk aldım.
Safe'liyim de. Yok değil. Kanka iki grup var da. Arasında kaldım.
Nasıl arasında kaldı? Sana mı sıkıyorlar?
Evet.
Bize sıkıyorlar burada.
İki kişiyi düşürdüm ben.
Are you ready?
İşaretlesene bura adamları.
Kanka sağ evim var. Şurası.
Ben senin üst tependeyim ha. Yapma be. Gaz içinde mi sıkıyorlar sana?
Yok yok gazın direkt dibinde. Bana koştu. Öldü.
Düşürdüm onu. Öldürdüm mü?
Öldü.
Şu köprüden geçeceğiz.
Yeni öldüler daha.
Köprüde infaz ettiler ya. Kapatmışlar köprüyü.
Nereler mi bana?
Koşuyor sağda.
Nerede?
Sağ altında koşmadım adam. Direkt altında. Çok yakın.
Şurada mı?
Ben görmedim, ben de görmedim. O ya ne la huya huya.
Ben direkt ses duydum ya.
Onu da.
Kanka bir grup şuradaydı.
Ben de
Şu evlerde. Bir grup şuradaydı. Şöyle.
Düzeltmem lazım.
Ben geldim.
Nereye gitmiştin ki?
Büyük V C.
Sıçmaya.
Bu ne lan, her yer skinli kask.
Oraya oraya girme sakın. Dur. Baga girersin. Millet gazı ölüyor ya hala.
İşte o yüzden en sona kalacağım ya. Circle burada. Gaz benden hızlı olmaz herhalde, öyle düşünüyorum. Şuraya kadar gidersem. Kablo çok dolanıyor şu anda ya. Düzeltemedim.
Geldin mi Masum?
Dün gelmişti.
Hmm.
Biri yürüyor. Biri var sağımda.
Helal.
Ben de bunu duydum ben. Bu tarafım dolu. Bombası var mı ya? Abi yap.
Hayırlı işler.
Yukarıda.
O A V M'yi nereden sıkmıştı? O tepe mi?
Şu sağda.
İçinde şey
Ha, göz,
O orada değil mi?
gözetleme kulübesi. Evet evet.
gözcü kulesinin içinde. Alt katta.
Görüyor seni, görüyor. Görüyor.
Gövde.
Kaskın gitti lan. Nasıl gövde?
Gövdeden vurmadın mı? Ve tam da yarım bilerek.
Ben de ona piklemem o zaman. Safe'de mi o?
Yedi.
Sağda çitlerde mi lan? Abi şey, şeytan diyor.
Kanka onlar iki galiba.
Pikle oraya.
Dolan alttan.
Şuradan gideceğim. Ya Allah'ım yapma şunu ya.
Açıklar ama.
üç iki bir bir mi?
Ömer ileri mi oynar sağdan bana mı oynar?
İleri bilmiyorum. Onlara sıktı herhalde.
Silah sesi.
Yine sıkıyor oğlum. Aa bu.
Adam mı lan o? Nerede oğlum bu A V M'li?
Yukarı çıktılar herhalde o zaman. Ya da patlattılar şimdi onu.
Ay senin taşını sikeyim.
Evlere verdi.
Bunlar biraz sinirli ya. Tek çarem sol arka.
Kaskı olsaydı iyiydi.
Oynadı mı bu? Mantıra aldı.
Mantara geçmiş.
Bak hele. İkinci olduk.
İkinci mi?
Ee,
Evet.
Oha.
Kaç kişi oğlum bunlar?
Oğlum bunlar beş kişiydi.
iki mi üç mü?
Dört falanlar herhalde.
Son beş kalmıştı. Bunu injurladın.
He.
Bir.
dört vs bir işte.
Ha,
Mantardaki de onlardanmış.